Efendim bir önceki izleyenimizin sorusu vardı devamlı. Ayrıca namazın nasıl kılınacağı ve kaç vakit olduğu Kuran'da yazıyor mu?
Evet. Bu dinin bir peygamberi vardır. Allah dinini onunla göndermiş. Bununla beraber dini öğretmek üzere, insana, insanın seviyesinden öğretmek üzere peygamberini göndermiştir. Kaç vakit olduğu yazılıdır. Evet, 5 vakit olarak yazılıdır. Bununla beraber kaç rekat kılınması gerekir, nasıl kılınması gerekir? Onu Allah peygamberiyle öğretir. Yani Allah kıyamı beyan eder, rükuyu beyan eder, secdeyi beyan eder. Resulullah Efendimiz de kıyamda nasıl durulması gerekir, neyin okunması gerekir, ruku nasıl yapılır, secde nasıl yapılır, onu da bizatihi Resulullah Efendimiz'den öğreniyoruz. Ona kim öğretti? Ona da insan suretinde gelen Cebrail Aleyhisselam öğretti. 5 vakti beraber kıldılar, nasıl kılınması gerektiğini ona öğretti, gösterdi. Allah'ın emrettiği gibi. O da ümmetine öğretti. Eğer böyle olmazsa bu durumda peygambere ihtiyaç yok denebilir. Allah onun için onu o şekilde beyan etmedi. O işi peygamberine bıraktı. Namaz dinin direğidir. Bununla beraber dinin direği peygamberin ta kendisidir. Dinin direğini o gösterecek, o öğretecek. Bil fiil öğretecek yani. Ne buyurdu? De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Nerede tabi olacağız? O Allah'ın emrini, dinini yerine getirirken, hükmünü yerine getirirken biz de ona tabi olacağız ki Allah'ın sevgisine layık olmuş olalım. Namazda da ne yapıyoruz? Ona tabi oluyoruz. Yoksa peygamber olmasa da olur, örnek bir insan olmasa da olur, ben kendi kendime bunu okurum, yaparım. Öyle değil. Önünde bir peygamber olacak. Peygamber yoksa bir peygamber varisi olacak. Her şeyi akılla alamazsın, anlayamazsın. Mesela Allah'ın isimlerini anlatırken bilgi olarak onu alıyorsun. Ama bir de Allah'ın isimlerinin üzerinde canlandığı bir şahsiyet, müşahhas bir şahsiyet lazım ki onu ondan, o gönülden alasın. Yani Allah Rahman ve Rahim'dir. Bunu anladık, bunu bildik. Mahlukata böyle merhamet eder ama bu isim bir de kulun üzerinde tecelli etmesi gerekir. Bunun için o Rahman, Rahim isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul lazım. O gönüle Allah rahmetiyle tecelli etmiş. O kul, o Allah'ın ismiyle, Rahman, Rahim ismiyle muamele ederken, sana muamele edecek o. Sana muamele ederken sen Allah'ın o rahmetini o kul üzerinde tadıyorsun, tatman lazım.
Allah veduddur, sever. Bu durumda seni seven bir kul lazım ki sen Allah'ın Vedud ismini, ilah ismini o kulun gönlünden tadasın. Tadınca ne olur? Tadınca onu alırsın. Onu o gönülden alırsın. Yoksa onu kitaptan okudun, onu alamazsın. Evet. Bilgi edinmek başka bir şey. O bilginin imana dönüşmesi için canlı biri lazım. Müşahhas bir örnek lazım. Yani bir peygamber lazım. Kıyamete kadar peygamber varisi lazım. Yoksa bilgiden ibaret kalır, içi boş. Tadılmayan bir imam, tadılmayan bir din, bununla beraber yakınlığı tadılmayan bir Allah olmuş olur. Bu o Allah değildir. Allah ayet-i kerimede o size şah damarınızdan daha yakındır. Şah damarı, can damarı demektir. Sana senden daha yakın. Peki sen Allah'ı tadıyor musun? Bu yakınlığa rağmen ne yana dönersen dön Allah'ın vecihi oradadır. Ne yana dönersen dön, sen Rabbinin kuvvetini, kudretini, güzelliğini, tecellisini görüyor musun? Göremiyorsun. Ama Allah öyle söyledi. Nasıl iman ettin hani? Göster bakayım nasıl iman ettin. Allah insanı çepeçevre ihata etmiştir. Allah'ın ihatasını tadıyor musun? Allah her anda sana muamele ediyor. Sen bu muameleyi tadıyor musun? Tatmıyorsan senin sadece bilgin var. İmanın yok. Sadece bilgin var demektir. Bu bilginin imana dönüşmesi gerekir. Evet, bilgi imana dönüşünce iman olur. Bu bilgi imana dönüştüğünden dolayı bir de senin üzerinde ahlaka dönüşür. El esmaul hüsnaya dönüşür. Sonra amele dönüşüyor. Ama imanı bıraktık, ahlakı bıraktık. Evet, neye sarılıyoruz? Amele sarılıyoruz. İyi de senin imanın yok ya. Sen nereye gidiyorsun? Evet.